Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından tüm muhabbet kuşu severlere selamlar olsun. Hayırlı, bol bereketli üretimler diliyorum sizlere sevgili dostlarım. Bugün sizlerle beraber gene bir kardeşimizin, bir dostumuzun, bir hobidaşımızın bizlere sormuş olduğu bir soruyu cevaplamış olduğumuz halde arkadaşlar sizlerle de paylaşmak istedim. Her zaman olduğu gibi videoya başlarken kısa tutmaya çalışacağım ama bazen konu konuyu açtığından dolayı da ne yapıyoruz sevgili dostlar? Konumuz, videomuzun zamanı biraz uzayabiliyor. Bu yüzden de kusura bakmayın, kısa bir şekilde bitirmeye çalışıyorum, arzuluyorum her zaman. Ama bazı durumlarda bu pek mümkün olmuyor arkadaşlar. Evet dostlarım, bir arkadaşımız geçenlerde bizlere takımlarının arkadaşlar bazılarında nedir? Yavrular 27, 28, 26, 27, 28 günlük olduktan sonra takımın yavruları öldürdüğünü bize iletmişti. Biz tabii bazı sorular sorduk kardeşimize. Daha sonrasında da kendimizin de şahit olduğu, zamanında tecrübe ettiğimiz durumlardan dayanarak bu sorusunun cevabını ona bir şekilde vermeye çalıştık arkadaşlar. İlk olarak sizlere şunu söylemek istiyorum. Herhangi bir, daha doğrusu hangi üretimhane olursa olsun, buna benim kendi üretimhanem de dahil olmak üzere arkadaşlar, sorunun çıkmadığı hiçbir üretimhane yoktur. Muhakkak ki tabii ki hiçbir arkadaşımızın üretimhanesinde sorun çıkmasın. Lakin bunlar arkadaşlar başımıza gelebilecek olan olaylardır. Kuşlarımız kimi zaman hastalanırlar, kimi zaman yavru ölümleri olur, bazen kümese bir hastalık girer. Yani gibi gibi bir sürü sorunla üretimhaneler karşılaşabilir. Bizim kullanmış olduğumuz ve yapmış olduğumuz bakımlarda bunların bir nebze olsun önüne geçmek ve sağlıklı bir şekilde en az hasar ile yolumuza devam etmek için yapmış olduğumuz uygulamalardır sevgili dostlarım. O yüzden üretimhanesinde hiç sorun çıkmayan bir üretimhane çok azdır diyeceğim sevgili arkadaşlarım. Muhakkak ki hepsinde bir sorun, bir problem çıkıyordur. Çünkü hastalıklar olabiliyor. Bazı sorunlar meydana gelebiliyor sevgili dostlarım. Bu yüzden de sorun niçin acaba hep bende mi diye çıkan arkadaşlarım üzülmesinler. Bizlerde de sorunlarımız çıkıyor. Kimi zaman yavrularımızda, kimi zaman anaçlarımızda, kimi zaman teklemiş olduğumuz kuşlarda veya salmada bekleyen kuşlarımızda nedir? Hastalıklar, baş gösterebiliyor. Biz bunların önüne geçmek için de artık kuşlarla uğraştığımız için onları anlayarak, gördüğümüzde ne olduğunu anlayarak hemen çözmeye çalışıyoruz. Sadece aramızdaki fark yeni başlayan arkadaşlarımızla bizim daha önceden bunların farkına varıp hemen konuya intikal etmemizdir. Evet sevgili dostlarım, kuşlarınız 26, 27, 28 günlük veya daha da erken olabilir. Takımlarınız yavrularını öldürüyor ise. Şimdi sevgili dostlarım, muhabbet kuşu takımınız kuluçka dönemine girdikten sonra, kuluçkaya yattıktan sonra sırasıyla ve günü gelen yavrular arkadaşlar yumurtadan çıkmaya başlıyor. Takımımız güzel bir şekilde sizin de bakımınızla yavrularını besliyor, büyütüyor ve zamanı gelince de ne oluyor arkadaşlar? Yavrularımız yuvalıktan çıkarak kendileri sağa sola bakarak kafes tabanına iniyorlar. Bu esnada da anne ve babaya bakarak yem kırmayı, yemlenmeyi öğreniyorlar arkadaşlar. Tabii ki bazı durumlarda sevgili dostlarım ne oluyor? Sizler bakım yaparken takımınız çok kızıştığı için yanlış bir beslenme planı izlediğinizde kızıştırıcı ürünlere, mamanın içindeki kızıştırıcı tarzındaki sebzelere yöneldiğinizde siz iyi bir bakım yaptığınızı zannederken kuluçkada olan kuşumuz yavrular yeme düşme aşamasındayken tekrar kuluçkaya giriyor bazen bildiğiniz gibi. Ne oluyor arkadaşlar bu durumda? Ya erkek dişiyle çiftleşmeye çalışıyor ve bu yüzden de anneye ve aynı zamanda yavrulara zarar vermeye başlıyor ki dişi yuvadan çıksın veyahut da dişi tekrardan çiftleşmek isteği olduğu için yuvalıktaki yavrularına zarar vermeye başlıyor ve bu durumda hemen nedir arkadaşlar? Yavruları yuvadan ayırmanız gerekiyor. İlk önce buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani demem o ki sevgili arkadaşlar, yavrularınız var ise ona göre bir mama yapmanız ve içine koyduğunuz ürünlere de ona göre çok daha dikkat etmeniz gerekiyor. Bir diğer husus ise sevgili arkadaşlar, kuşlarımız insanoğlu gibi değiller maalesef. Yeme düşen yavrularda arkadaşlar bazen ne oluyor? Diyelim ki bir dişi yavrunuz yeme düştü. Bunu anaç olan dişi kuşumuz kendi erkeğini bir tehdit olarak görüyor. Bu yüzden de ne oluyor arkadaşlar? Yeme düşen yavrunun benim yavrum, işte bu benim kızım falan demiyor arkadaşlar. Çünkü yeme düştükten sonra onun için kafeste kendi erkeğine bir tehdit oluşturduğundan dolayı direkt olarak onu bir hedef haline getirip öldürebiliyor arkadaşlar. Bu yüzden de buna çok dikkat etmenizi sizlere öneriyorum. Dediğim gibi yeme düşen yavrularda sevgili dostlarım, bu benim yavrum muamelesi, bu benim kızım, bu benim oğlum muamelesi maalesef ki olmuyor. Kesinlikle ve kesinlikle yeme düşen dişi yavruyu kendi erkeğine tehdit olarak görüyor. Erkek düştüyse de arkadaşlar erkek kuşumuz da kendi dişisine düşen erkeği tehdit olarak görebiliyor. Bu iki sebepten dolayı nedir sevgili dostlar? Yavru ölümleri yeme düşerken ve yeme düşmesine az bir zaman kala olabiliyor. Tabii ki başka unsurlar da var. Stres faktörleri var. Artık nedir? Kuşumuz çok fazla kuluçkaya yatırılmıştır. Artık kuşlara bakmak istemiyordur, sıkılmıştır. Bunları daha önceki videolarımızda işlemiştik sevgili dostlarım. Yavrunun yuvalıktan devamlı olarak anneye yem kusması için yuvaya girer girmez ona saldırması, hadi bana yem ver demesi açıkça arkadaşlar gibi durumlarda tabii ki stres faktörleri de etken. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece bu problemle karşılaşmazsınız. Neler yapabilirsiniz sevgili dostlarım? Madem ki böyle bir takımınız var, tecrübe ettiniz. Yavrularınız artık epey bir büyüdükten sonra arkadaşlar yavruyu yuvalıktan alacaksınız. Ben şu ana kadar öyle bir pozisyonla karşılaşmadım. Lakin ne yapıyorum arkadaşlar? Tabii ki biz takip ettiğimiz için çıkan yavruların kaç günlük olduğunu ben en fazla 22 günlük, 23 günlük olduktan sonra ne yapıyorum? Yuvalıkları açıyorum, kontrol ediyorum. Yavrularımın tüyleri tamam mı? Isırma kabiliyetleri ne durumda? Bir bakıyorum ve onları hemen direkt yavru salmama atıyorum arkadaşlar. Yavru salmamda da başka yavrularım olduğundan dolayı yavrularla beraber bir arada yem kırıp birbirlerini de bazen besleyerek arkadaşlar hayatlarını kurtarmış oluyorlar. Siz bu durumda ne yapacaksınız? Sizler de bu durumda hemen o takımınızın altındaki yavruyu oradan ayırmanız gerekirse el ile beslemeye devam ederek zaten artık 26 günlük 27 günlük olmuş bir yavrunuz var ise o artık hayatını kurtarmış sayılır sevgili arkadaşlar. İlla da yeme düşmesini beklemeyin. Benim mesela buradaki jumbo takımımda kuş yavrumuz yeme düştü. Yeme düştükten sonra bir hafta iki hafta daha tuttum. Ama takımımı bildiğim, tanıdığım için arkadaşlar dün de ne yaptım? Aldım kafesten arkadaşlar yavru salmama jumbo yavrumu koydum. Bilginiz olsun. Bu konuda sizlere bunları söyleyebilirim. Stres faktörü, yavrunuz takımınız kuluçkada iken yanlış beslenme ve aynı zamanda da tehdit unsurları sizlere söylemiş olduğum gibi yavru ölümlerinde anaçların yavruları öldürmesindeki faktörlerden bazıları sevgili arkadaşlar. Buralara dikkat edin, iyi gözlemleyin. Gözlemlerinizin sonucunda da yavrularınızı ayırmanızı, toplamanızı sizlere tavsiye ediyorum. Ben o şekilde yapıyorum. Birçok arkadaşım da zamanı geldiğinde yavruları takip ettiği için Çıkım günlerinde arkadaşlar ne yapıyorlar? Yuvalıklarını açıyorlar ve tek seferde yavruları, kendini artık kurtarmış olan yavruların yeme düşmesini beklemeden yuvalıklardan toplayıp yavru salmalarını alıyorlar. Ben de öyle yapıyorum şahsım olarak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, evimizde olan takımları daha önceden size göstermiştim. O takımlardan 2-3 tane takımımızı sahiplendirdik. Yeni sahiplerine ulaştırdık. Elimde gene 4-5 tane kadar takım kaldı. Bilginiz olsun. Rainbow takımımızı ve bir çek takımımız vardı. Onu ne yaptık arkadaşlar? Yeni sahibine verdik. Hatta Rainbow takımımızın yavruları da vardı arkadaşlar. Yavrularıyla beraber ne yaptık? 2 tane yavrusunu kendime aldım. 2 tane yavrusunu da arkadaşlar sahiplendirdiğimiz kardeşimize bizim hediyemiz olarak verdik. Evet arkadaşlar, elimde gene kalan takımlardan sahiplenmek isteyen arkadaşlarımız olursa 4 takımım falan kaldı. Ne yapacağım? O takımları da vereceğim ve yanında da arkadaşlar bir dahaki sezonda kullanabilmeleri için elimde olan başka yavrulardan dişi ya da erkek olarak hediye edeceğim, bilginiz olsun. Videolarımız biraz aksıyor. Evet dostlarım, bu aralar oldukça bir yoğunluk aşamasındayım. Yoğun olduğumdan dolayı da önceden 2 günde bir video atıyordum. Fakat bu artık 4-5 güne çıktı. Fazla boş bırakmak da istemiyorum arkadaşlar kanalı sizlerin çünkü baskısı var, sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Neredesin abi diye arayanlar oldu, yazanlar oldu. Herhangi bir sorun mu var diye soran abonelerimiz oldu. Allah razı olsun. Herhangi bir sorunumuz yok ama bir yoğunluğumuz var. Kendi işimizden kaynaklı sevgili arkadaşlarım. Bazı uğraştığım şeyler var. O yüzden de pek bir vakit bulamıyorum. Bu videoyu da araya sıkıştırmak istedim arkadaşımızın sorusu üstüne. Hala soruyorlar. Hemen aklıma gelenleri yem olarak evet aktarı kullanıyorum. Bunu daha öncesinden söylemiştim arkadaşlar size. Stoğumu da yaptım. Ne yaptım arkadaşlar? Aktarı kullanıyorum fakat ayrı kaplarda da kuşlarıma gerekli olan tohumları da çeşitlilik anlamında sunuyorum. Bunu da tekrardan buradan belirtmiş olayım. Mamalarının içinde triflukan kullanıyorum demiştim. Çok yazan arkadaşımız oldu. Kullanmaya başlamışlar. Kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. Hiçbir sıkıntı yok. Triflukanı yavrulu kuşlarınız dahi olsa verebilirsiniz. Bu soruyu da soran arkadaşlarımız vardı. Onu da hemen buradan cevaplamış olayım. Herhangi bir triflukanda sıkıntı yaşamazsınız. Gayet güzel bir ürün benim açımdan, benim şahsi düşüncem. Evet sevgili dostlarım, lafı gene fazla uzatmayalım.
Yeni işten geldik. Şimdi ne yapacağız? Her zamanki standart işlemlerimiz olan suluk toplama, yerleri süpürme, yem kaplarının, akıl yemliklerimizin altını boşaltıp eksik olan yemlerimizi tamamlayıp daha sonrasında sabah vermiş olduğumuz mama kaplarımızı da topladıktan sonra bugünlük işlemimizi bitirip pazar günü de genel bir temizlik yapacağız. Gene videonun altında arkadaşlar aklınıza gelen sormak istediğiniz soruları yazabilir. Yahut da bana Avcilar Muhabbet Kusu adresinden ulaşabilir ve oradan hangi videoyu çekmemizi istiyorsanız veya aklınıza takılan herhangi bir konu var ise nedir sevgili dostlarım, bana iletebilirsiniz. Instagram'da yüzlerce soru var arkadaşlar. Çoğuna cevap veremedim. Dediğim gibi yoğunluktan dolayı. Lakin sevgili arkadaşlarım hala hangi vitaminleri kullandığımı soran arkadaşlarımız var. Lütfen kanalımızdaki videoları eğer incelerseniz orada bu konularla alakalı videolarımın hepsini bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle bir inceleyin, en azından bizlere de emeğimizin karşılığı olarak bir katkı sağlamış olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Hayırlı, bol bereketli, sağlıklı üretimler diliyorum. Tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.